Oğlum benim Roblox oynamam lazım değil miydi lan? Bu ne alaka? Ne ismini dokundum. O tablet düştü lan. Evet tamam. Dostluk. Avrupa. Evet. Türkiye. Onun karşılığı gibi olsun Türkiye. Oğlum ya da ben karıştırırım lan. Dur dur. Evet. Türkiye, Türkiye. Ankara. O da Afrika değil Avrupa. Kim olsun? İsrail. Estağfurullah. Evet. Merhamet edin efendim. Hadi hadi hadi. Sen bir oyuna başlat. <gasps> Ağzını. <laughs> Çok mutluyum. Süper süper. Onun avru gel lan. Adamımı kaydım. Kerem Aktürkoğlu. Bilmem ne oğlu. Bilmiyorum. Oğlum ismini bilmiyorum ben bu oyuncuların. <laughs> Ölmedi değil mi? Ölmedi. Şükür şükür. <sighs> Tukan. Köpeği anne Serkan. Tukan Tukan Tukan. Köpeği anne Serkan. Tukan. Tukan. Onuna. Hocam bana vurdu tabii. Allah'ım çok ağır. Hay küçük. Gol. Ulan nereye atıyorsun? Ben senin ben oğlum dur dur. Tukan. Köpeğin oğlum geliyorum lan. Lan oğlum. O kim lan? Lan hayır. Gol edecekmiş şimdi. Bu kim lan? Uzun pas mı atalım, ne yapalım? Hop! Urcan! Oğlum bunların ismi ne? Hay küçük. Oğlum! Lan girsene adama. Şükür. Oh, Tukan. Köpeği anne Serkan. Ne alsın? Oğlum dur lan. Heh, şimdi geçti. Shut off. Hop bye bye bye. Hayır hayır. <laughs> Ne yapıyor gerizekalı? O kim? Çakır ben senin zincirini. Evet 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 evet. Allah! Whip!
Bomba! Çok. Vay küçük. Yeter. Evet böyle böyle böyle. Ya Allah. Lan ne oluyor? Oğlum. Ver lan topu. <laughs> Yeter. Sonraki devre. Bu ne? Oğlum. Reklamlarınızı yani. Aha. Başlayalım oyuna. Başladık bro. Lan oğlum nereye? Vah! Ağzını sıçtım. Oğlum. Vah! Lan gerizekalı nereye? Ver lan topu bana. Evet yosunlu. Oğlum Çakır ne yapıyor lan? Çakır. Dur hocam. Tamam. Tukan. Aman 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 aman. Bu ne? Oğlum. Ay, olamaz. Olamaz. Dede Tukan. Köpi anne Sarkan. Tukan Tuk. Ağzını ağzını. Ya senin Urcan'ı Urcan mı? Aman aman. Vaa Çakır. Al sen topu. Neyse. Hadi. Bak çok iyi aferin. Süper süper. Vaa! Ver lan topu. Esfeniz John Cena. Ağzını. Ya oğlum ben de şey mi geçiriyorsun sen? Ver bana. Ver bakayım atla. Pa. Shut the f. Aşım senin şu gözlerine. Tavlı onun avradı. Aa! Heh, şimdi yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Oğlum senin ben. Al lan topu. <laughs> Hop. Tukan nerede? Shut the f. Oh, oh yedim lan. Uuu, nanana is an ingot. Yavaş yavaş abi hayran. Yavaş yavaş. Abi, abi hayran. Ya. Al lan. Ne oluyor? Tukan Köpi anne Sarkan. Tukan Tuk. Gol mü? Ağzın. Ya oğlum nasıl gol değil? Arkadaşlar bugün ağzım sıçayım. Oğlum. Yok ana menü. Bilmiyorum ne yapacağım. Ne iyi? Evet hava 28 derece.
Şık. Neyse. Yanıyor derece misin evladım? Vaa! Gel lan. Allah bismillah bismillah. Vaa! Anasını ya. Vaa! Hay senin. Evet. Uğurcan. Oğlum sokucum lan. O ne? What the heck? Oğlum. Bak bugün benim şom ağzımı çıkartmayın, sizi döverim he. Tuğkan. Ya evinin açı Sarkan. Evet arkadaşlar. Dead what the heck? Oğlum kay kay. Ya yazı kiri. Estağfurullah. O nasıl bir isim? Yazı ki Tufkan. Hocam sizde bende bir sıkıntı değil. Ya yürü dayı. Kafamın içi alev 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 vuruyor. Şok. Oğlum sizi döverim he. Ne yapayım? Atayım şöyle golü. Yeter. Oğlum yürü git. Ya da kim bilmem nesin. Ne? Sarı kart yedik herhalde. Keşke doların başka bir şey yükselsin sarı. <laughs> Vallahi onu paylaşsam ne olur acaba, çok merak ettim. Zaten beleşi şu an paylaşabilirim ki ben ona. Para vermişim. Kaç tane? 5. Onlar da 5 mi dolar? Yok. Press, press, press. Mango, mango, mango. Pip, mango. Hocam artık şu maçı bitir. Kıçım yanıyor. <laughs> Ya yazık kiri, al şunu topun. Ağzını mınım. Ya ne diyeyim oğlum. Vaa! Evet. Vaa! Oğlum nereye gidiyorsun? Çahanoğlu. Demir kal. Niye kalıyorsun ki? Oğlum Çakır niye bu kadar zenci lan? Alın gol diktim. Vaa! Neyi turu bitti? Anladın mı? Gözüm sevdim ya abi. Hadi devam et. Ne oluyor? Tuğkan. Köpeği anne Sarkan. Gol! Ay! Soğukkanlıyım ya ben.
Gol! Soğukkan Ahmet Hapiniz. Oğlum ver lan. Oo, bir tane daha gol gelir mi? Neyse. Gol attım lan. Çok iyiydi. Süper süper süper. Tamam canım, bakabilirsin. Sen bana o topu ver. Senin mideni. Lan ver topu. Ver bak. Ver bakayım hatta. Ver bakayım hatta. Aa! Mekaras. Ananas. He, Çakır ben. Kimde sıra? Bende. Alamadı oyna. Ver kısa pası. Pa! Cart! Cart! Ya nımın çocuğu. Hadi, hadi, hadi. Oğlum, senin. Şşt, şşt, baksana görebileceğin en güzel. Ya ananı avradını ya. Gol. Gol. Skibidi. Aa, Skibidi ver. Edim resmen. Hocam ilk yarı bitsin vallahi kapatıyorum. Üf, yazık yeri. Ne sıcak ama. Ne oldu şimdi?
Arkadaşlar, Ahmet Emin Gamers kanalına abone olmayı
Evet dediğini unutmayın arkadaşlar. <sighs> Mekaras bilmem ne iş. Hadi at onu. Ya hayır. Gitme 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 gitme. Çakır. Çakır zenci çakır. Çakır. Çakırlardan gelmiş. Çakır bu arada çok çakma duruyor. Kızmayın. O var şurada çekmek de yani ayıp. Sadece tıkatır bilmem maden suyu şişe kapı açmak için yetenekli bir zaman ediyor. Ben hareket etmem dayı. Ya ne oldu? Evet arkadaşlar, yendik. Geldik. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.